Tamam. Bence iyi aç.
İyi ya. Yeah!
Başlıyoruz, başlıyoruz.
Hazırız. Selam.
Selam! Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba.
Çok uzun bir zaman geçti gerçekten. Şimdi yazın sonlarına doğru işler birazcık karışmaya başladı. Bir miktar keyifler kaçtı. Benim çok fazla sınavım vardı.
Benim de Y D S'ye girme durumum oldu. Hayat gayesi, ekmek parası derken küçük bir ara verdik ve bu sezon iki gibi düşünün. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen. Şimdi umarım normal düzenimize tekrar geri döneceğiz çok kısa bir sürede.
Hı hı.
İlk videomuza başlayalım dedi.
Bu süreçte de çok fazla talep aldığımız bir video oldu. Odtü versus Başkent bölümü çılgınlar <laughs> gibi izlendi.
Sanırım işte üniversite tercihi yapacak insanlar onu izlemiş en çok.
Araştırma yaparken bizim videomuza denk geldiğiniz için çok fazla bir izlenme sayısı aldık. Daha detaylı bir video istemişsiniz. Küçük detaylardan bahsedeceğiz okullarımızla alakalı.
Aynen. Ve hepimiz hazırsak Keyifler Kaçtı'nın yeni bölümüyle
Odtü versus Başkent iki geliyor!
geliyor.
Üniversitenin ilk gününden bahsedelim birazcık. İlk gününü anlat bakalım. Nasıl geçmişti, ne yapmıştın, neler hissediyordun?
Ben ilk gittiğimde işte hazırlık atlama sınavına girmiştim ODTÜ'ye, geçememiştim. O kadar güveniyordum ki İngilizceme o zamanlar.
Aha.
Ben sınava girdim çıktım. Allah kahretsin diyorum, kesin geçtim hazırlığı. İşte daha yeni çıktım sınavdan, hemen üniversiteye mi başlayacağım falan filan. Geçme notu da altmış, ben kırk altı aldım. Yani İngilizcem o kadar <laughs> o kadar iyi değilmiş ki aslında.
<laughs> Çok güvenirken.
Ben mezuna kalmıştım. Annemler işte kaybettiğin yılı telafi et, hazırlık atlama sınavına gir çünkü İngilizcen çok iyi falan dediler. Ama hiç de o kadar iyi değilmiş İngilizcem.
Peki biraz detay verebilir misin? Yani ODTÜ'nün hazırlık sınavına nasıl hazırlanması gerekiyor atlamak isteyen öğrencilerin?
Bence buna hazırlanamazlar liseden çıkarken. T E D, Bilkent, ODTÜ, o tür kolejlerde değilsen ya da işte kendiliğinden çok iyi değilse İngilizcen geçemezsin aslında.
Ya böyle kur atlama kitapları gibi o faydalı olabilecek kaynaklar var mı peki? Ne öneriyorsun?
Var. ODTÜ'nün hazırlık atlamak için kullandığı bir kitap var. Building Skills for Proficiency diye. Eğer çok istiyorsanız ODTÜ'den diye bir yani ODTÜ kitaplarının ya da eşyalarının, sweatshirtlerin, işte kupaların falan satıldığı bir yer. İnternetten ona girip alabilirsiniz o hazırlık kitaplarını. Ama böyle bütün yaz oturup ona çalışıp hazırlık atlamanıza ne gerek var? ODTÜ'de bir laf vardır, hazırlığı atladıysan çok şey kaybetmişsindir. Bütün eğlenceyi o yıl yaşıyorsun, o kadar boşsun, mutlusun ki bir sürü topluluğa giriyorsun, sürekli içiyorsun, arkadaşlarınla geziyorsun. Anlayacaksınız ki siz de birinci sınıfa geçtiğiniz zaman asla böyle bir lüksünüz kalmıyor. Okul bir anda üstünüze yıkılıyor böyle okul, dersler.
Bir anda başlıyor.
O yüzden hazırlığın kıymetini bilin ama İngilizceyi de çok salmamaya çalışın.
Hazırlığı atlamamış biri olarak peki İngilizceni geliştirmede katkısı oldu mu gerçekten ODTÜ hazırlığı?
Yani kesinlikle olmuştur tabii ki. Bir kere ODTÜ İngilizce konusunda çok başarılı bir okul zaten bence. Şöyle, bölümünüzle ilgili hiçbir <clears throat> <laughs> Bölüm deyince nefesim kesildi. Şimdi bölümünle ilgili hiçbir teknik şey öğrenmiyorsun hazırlıkta.
Hı hı.
O yüzden bölüme ilk girdiğiniz zaman mutlaka biraz zorlanacaksınız. Ama bütün hazırlık atlama sınavlarının bir taktiği var. Sana bütün yıl onu öğretiyorlar.
Hazırlığında faydası oluyor kesin.
Çok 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 büyük faydası var. Yani hem okula alışma süreci olarak, hem çevre edinme olarak, hem de İngilizce olarak çok büyük faydası var. Hazırlığı kesinlikle atlamaya çalışmayın. Çok büyük hata olur.
Ben de şimdi Başkent'in hazırlığından bahsedeyim. Girdiğim dönemde ben iki bin on üç girişliyim Başkent'e. O zaman Başkent'in İngilizcesi çok yetersizdi. Eğitim dili Türkçeydi ve genelde İngilizce bilmeyen öğrenciler Başkent Üniversitesi'ni sırf bu yüzden tercih ediyorlardı. İngilizce zor olmadığı için. Dolayısıyla hazırlık da öyle aman aman zor değildi. iki bin on beşte kurs sistemi geldi. Gitgide de geliştirdiler hazırlık sistemi. Yani şu an gerçekten kaliteli bir İngilizce eğitim veriliyor. Çünkü eğitim dili de yüzde yüz İngilizceye geçildi zaten iki bin on beşten sonra.
Hı hı.
E, dolayısıyla hazırlığı da zorlaştırdılar. Garantiye almak için hazırlık atlama kursuna gitmiştim. Ben direkt atlamıştım hazırlığı kurstan sonra. Bizde de Başkent'in hazırlık kantininde bulabileceğiniz, atlamaya yardımcı olabileceğiniz materyaller var. Ona ulaşabilirsiniz, oradan çalışabilirsiniz. Yine de çok zor olduğunu düşünmüyorum. Yani eğer Berçem'in de dediği gibi kolejden mezunsanız çok rahat atlayabilirsiniz. Ama üniversite kesinlikle lise dönemi gibi düşünebileceğiniz bir çağ değil ve üniversite birinci sınıfın önemi çok büyük sizin kümülatif ortalamanızda. Çünkü genellikle üniversiteye girdiğin için böyle dağıtmak, eğlenmek istiyorsun. Onun için derslere çok fazla emek sarf edemiyorsun. Yani genelimiz öyle olmuştu bizim. Ve dolayısıyla kümülatif ortalaman da çok düştüğü için <laughs> devamında okulu bitirmen çok zorlaşıyor.
Oo, evet. <laughs> Evet, evet.
Ya onun için hazırlıkta böyle iyice bir kudurup eğlenip hem de İngilizceni geliştirip devamında bölüme geçmen çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ama yani tabii bizimki özel üniversite olduğu için yani burslu değilseniz ve ailenizi de zora sokmamak için bir an önce atlamak istiyorsanız dediğim materyallere ulaşıp yaklaşık bir ay çalışmanız falan yeterli olur, hazırlığı atlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ücretini biliyor musun?
iki bin on üçte on sekiz bindi yıl.
Aa!
<laughs> on sekiz bindi hazırlığı.
Dalga geçiyorsun.
Aa. Şu an artmıştır. Ya iki bin on üçte hazırlığın on sekiz bin olduğunu hatırlıyorum çok net. <laughs> Sen ilk gün ne yaşadın, ne hissettin anlat bakayım.
Ben okulun ilk yıllarında yurtta kalıyordum. Ben ablamla aynı yurttaydım. Benim canım ablam da sağ olsun bana hazırlığa nasıl gidileceğini söylemedi. Şimdi bizim yurdumuz şurada. Şöyle bir yol var burada, ara yol devrimin yanında. Şurada da C heykeli var. Normalde nereye gitmek istiyorsan okulda C heykeline çıkıyorsun, otostop çekiyorsun bir yerlere gitmek için. Çünkü kampüs fazla büyük. Ama benim canım ablam bana bunu asla söylemediği için ben her gün yurttan çıkıyordum. Şöyle Sunshine'ın etrafını dolanıyordum. Çarşıyı dolanıyordum, C heykeline geliyordum.
Ya her, <laughs> her türlü uzun bir...
Yani her gün ilk bir hafta on beş dakika şöyle bir yol yürüyordum. En sonunda Berfin bana söyledi. Ben de görüyorum şuradan bir insanlar bir yere yürüyor hep. Neresi acaba diyorum. İlk günüm öyleydi yani. Çok yol yürümüştüm. Hazırlığa gittim. Hocanla tanışıyorsun, sınıf arkadaşlarınla tanışıyorsun. Şu kitabı alın falan filan diyorlar. Şimdi ODTÜ'de kitaplar biraz pahalı. Bölümde de olsan, hazırlıkta da olsan pahalı. O yüzden Ankara'da Kızılay'da Olgunlar diye bir yer var.
Evet.
Kitapların fotokopilerini satıyorlar. Hepimiz Olgunlara gitmiştik işte fotokopi çektirmeye.
Bizim de öyle. Ya bizim orijinal kitaplar çok pahalıydı zaten. Amazon'dan istetebiliyorsun çoğunu ve yani dolar bazıyla <laughs> alabildiğin için Dolayısıyla biz Kızılay'da Kök Çarşısı vardı.
Oo. He.
O çok meşhurdur. Kök Çarşısı'nda çektiriyorduk fotokopilerini, o şekilde hallediyorduk. Ama benim üniversitemin ilk günü çok daha farklı geçti. Çünkü öncesinde hazırlık atlama kursuna gittiğim için kursa da gitmedim yani. Derslere falan girmedim. Sadece ortam yapmaya gel- geldim <laughs> yani ben oraya. Çok da faydalı olmuştu ama gerçekten. Böyle bir yirmi kişilik falan bir çetem vardı. Herkes böyle okulun ilk günü sağa sola bakarken biz böyle geziyorduk yani. Ben lisede Ayşe abladan mezun olduğum için çoğu arkadaşıma tekrar başkente devam etti. Onun için arkadaş edinme konusunda bir sıkıntı çekmemiştim.
He.
Şeyi çok soran olmuş bizim üniversite için. Böyle burslular ve e, babasının parasıyla okuyan insanlar, yani burssuz olanlar hani ayrılıyor mu, bir dışlanma durumu oluyor mu diye.
Ayrılıyor mu?
Ha, kesinlikle öyle bir şey yok. Şimdi ilkinde biz çok da goy goya vurduğumuz için bir korkmalar yaşanmış bir tık ama o kadar da değil. Yani çünkü her kafadan insan bulmak çok kolay orada. Yani büyük ihtimalle bir süre sonra kendi çevrenizi oluşturabilirsiniz. Üniversitede nasıl davranmanız gerektiğiyle alakalı küçük bir bilgilendirme verelim dedik.
Yani tabii biz buna karışamayız. Nasıl kimsen onun gibi davranıyorsun.
Ya tabii.
Ama şöyle uçurumlar oluşuyor. Ya bunu da anlıyorum. Şimdi sallıyorum, çok küçük bir yerden geliyorsun. Bütün lise hayatında, gençliğinde falan istediğini giyememişsin, istediğin saçı yapamamışsın falan. Üniversiteye geliyorsun bir anda o kadar rahat ve özgür bir ortam ki.
İpi koparma süreci.
Evet, ipi koparmaca. Benim tavsiyem mesela böyle ipini koparmış gibi davranmamanız. Tabii ki özgürsün, artık bir bireysin, saçını istersen mora boyat artık gidip. Ama böyle bir hani böyle bir, bir şey bir şey bir şey görünüyor.
Evet. <laughs>
Aa diyorsun, bu yeni gelmiş üniversiteye, sapsarı saçlar mesela.
Benim çok daha basic söyleyeceğim şey, neyseniz o olun böyle. Ben Mevlana mıyım anasını? <laughs> Ne olursan ol, kendin ol.
<laughs>
Baskıların altına girmemeye çalışın. Nasıl mutluysanız, kim olarak mutluysanız o şekilde devam edin. Basma kalıplar altına girmeyin yani. O özellikle özel üniversitelerde çok fazla var çünkü o belli başlı kalıplar. Hani bunlarla canınızı sıkmayın. Benim hiç arabam olmadı mesela üniversitede.
Hemen aynen.
Ee, başkentte çok az kişiydik yani arabası olmayanlar olarak. Yani eğer böyle bir durumunuz yoksa ya da aileniz düşünmüyorsa benim gibi canınızı sıkmayın. <laughs>
Ha, ODTÜ'de böyle bir şey hiç yaşamazsınız. Çünkü ODTÜ'nün bitki örtüsü memur çocuğu. Herkes memur çocuğu neredeyse. Bizde öyle aşırı zengin olan üç beş tane insan vardır. Geri kalan herkes gerçekten böyle memur çocuğu. Türkiye'nin her yerinden gelen insanlar. Yani ODTÜ bu konularda size o peer pressure dediğimiz arkadaş, çevre, ortam baskısını uygulamayacak bir yer. Çünkü gerçekten okula şalvarla genel gelen de var. Ne bileyim Chanel giyip gelen de var. Ama hiç kimse birbirine bu konuda ezmeye, küstahlık yapmaya, böyle tavır takınmaya falan hiç kimsenin öyle bir havası modu yok.
Çok iyi ya.
Çünkü ağzına yani <laughs> ODTÜ ile ilgili bilmen gereken şeylerden biri şu. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Mesela ilk videoda da bundan bahsetmiştim zaten. Böyle bir koalisyon var ODTÜ'de.
yüzüncü yıl evleri terörü.
Aynen, yüzüncü yıl evleri terörü dediğimiz bir şey var gerçekten. <laughs> Bayan deme, kadın, şuna böyle davranma, yere çöp at. Benim için bile geçerli bu. Üniversiteye girdikten sonra tavırların, hareketlerin, hayatın o kadar değişiyor ki o ODTÜ'deki ortamdan aşırı etkilendiğini fark ediyorsun. İşte kadın haklarına duyarlı olma, çocuk hakları, hayvan hakları, çevre temizliği, herhangi bir şey. Konuşma tarzı, üslup, kılık kıyafet. İnsan bunun tam tersini yapmaya çalışırsa size ODTÜ'de onun ağzına Biri sizin kılığınıza, kıyafetinize bir laf atsın, sizle bir dalga geçsin. Asla böyle bir şey yok.
Yani üniversite kimliğimizi şekillendiren bir platform o zaman.
İmkansız yani. Demek istediğim tam olarak buydu.
Evet.
Yani hal, hareket, tavır, düşünceleriniz o kadar şekillenip değişecek ki üniversiteye geldiğinizde. Yaptığın her şey onunla beraber şekilleniyor.
ODTÜ'ye ulaşım nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, şehir dışından gelen öğrencilerin çoğu yurtlarda kalıyor zaten. Ben de ilk başta yurtta kalmıştım. Yurtta kalmazsan da yüzüncü yıl evleri dediğimiz bir yer var. ODTÜ'ye aşırı yakın. Acımasız özet maalesef şu ki beş para etmeyen boktan evlere sırf orada ODTÜ öğrencileri kalıyor diye ve sürekli bir sirkülasyon olduğu için çok yüksek paralar istiyorlar. Yani benim bildiğim artık şu an iki bin yirmide bir ev kirası ortalama bin beş yüz bin altı yüz lira falan oldu.
Evet, bunu biliyorum. Peki ringler nasıl?
Şöyle okul dışına öğrenci ringi yok ODTÜ'de. En büyük problem o zaten. Sadece çalışanlar için ringler var. Öğrenciler otobüs kullanabilir. Otostop çekebilirsiniz. Sticker'ı olmayan arabaya binmeyin.
Hmm.
ODTÜ, ODTÜ'ye arabayla girmek isteyen herkes, çalışan, personel, akademik kadro ya da öğrenci, herkesin ODTÜ'den sticker alması gerekiyor. Yani kapıdan H G S gibi bir şey işte. Kapıdan geçerken kullanmak için. Mutlaka otostop çektiğiniz yerde sizi bekleyen barzolar olacaktır. Eğer arabalarında sticker yoksa sakın binmeyin çünkü <laughs> ODTÜ'ye gitmiyorlar. Anladınız mı? Genelde insanlar yüzüncü yıl evlerinde yaşadıkları için oradan otobüs dolmuş ya da otostopla A dört kapısı dediğimiz kapıdan ODTÜ'ye giriyorlar. ODTÜ'nün bu arada yedi tane kapısı var. Eviniz hangisine yakınsa o kapıdan giriyorsunuz kampüse.
Bizim ring sistemi inanılmaz derecede gelişmiş gerçekten. Başkente dair en sevdiğim şey ulaşımdı benim kesinlikle.
Tamam.
Öncelikle her sabah eğer dokuz dersin varsa sekiz çeyrek, sekiz buçuk gibi semt servisleri kalkıyor. İşte Sokullu'dan tut Çiğdem'e, Çayyolu'na her yere semt servisi var. Sabah sekizde var bu, bir de dönüş için de akşam beşte var sadece. Onun haricinde de ara servisler yani muhakkak böyle saat başı ya da çeyrek geçe Tunus ya da Sıhhiye'den kalkıyorlar zaten. Eskişehir yolu üzerinden gidiyor. Kent Park'ın önünden, Armada'nın önünden falan binebiliyorsun. Yani dolayısıyla ulaşımımız çok iyi. Başkent'in iki kapısı var bu arada. Biri Bağlıca, biri Ümitköy kapısı. Bağlıca'ya gidiyorsanız eğer de hani eğer hiç ring bulamadınız diyelim. Armada'dan Bağlıca dolmuşuna biniyorsunuz. O sizi dolandırıyor. Arka kapının önünde inebiliyorsunuz. Ya da tam tersi önde direkt Opet'in orada Çayyolu otobüsüne binip Opet'in orada inip yürüyebiliyorsunuz. Ama çok uzun bir mesafe. O dimdik bir yokuş oluyor çünkü. Ben de sizinle çok fazla vakit geçirdiğim için bir ODTÜ zehirlenmesi yaşamıştım böyle. <laughs> Zannettim ki otostop çekilebilir hani bizde de. Opet'in önünde inmiştim bir gün. Çok böyle dik bir yokuş olduğu için otostop çekiyordum ve kimse durmadı. Yani ben zannettim ki hani böyle. Çünkü yüzüncü yılı çıkıyorsun, şöyle yapıyorsun.
Hey.
Gelen ilk araba seni alıyor. O konuda çok iyi yani ODTÜ ama başkentte evet henüz otostop anlayışı yok. Çok otostopa güvenmeyin ama zaten bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü başkentin ulaşımı çok başarılı. Tekrar söylediğim gibi. Peki sizde sanırım sticker renkleri falan farklı.
Tabii sticker renkleri farklı. Şimdi akademiye, öğrenciye ya da personele farklı stickerlar veriliyor.
Hı.
Fiyatları da farklı. Şimdi ODTÜ'nün şöyle bir derdi var.
Öğrenciler arabasıyla girsin istemiyorlar. Çünkü her yer orman, binalar çok küçük otoparklarımız.
Hı hı.
O yüzden fiyatları çok yüksek tutuyorlar. Akademik sticker kaç T L'ydi?
Geçen sene otuz beş kırk falan.
Aynen, geçen sene otuz beş kırk lira. Yani çalışan ODTÜ'den altı yedi milyar maaş alan akademi kadrosunun sticker'ı otuz beş lira ama çalışmayan normal öğrencinin sticker'ı altı yüz liraydı bir ara. Sarı sticker altı yüz lira olmuştu. Sonra indirim yaptılar. üç yüz mü dört yüz lira mı ne oldu? Çünkü isyan çıktı okulda yani.
Sizin sticker fiyatınız bizimkinden daha yüksek.
Evet evet çok yüksek.
Bizim tek bir sticker var. Renkleri ayrılmıyor. Alıyorsun onu. Her yere, o, o okulun her yerine park edebiliyorsun. Öyle bir fark yok. Ama e, sticker fiyatımız sizinkinden daha düşük.
Aynen. Yani Odtü Ankara'daki üniversiteler arasında benim bildiğim en yüksek sticker fiyatına sahip üniversite. Otoparkların sarı ve kahverengi diye renkleri var. Senin sarı sticker'ın yoksa mesela o otoparka park edemiyorsun.
Aynen anladım.
Sürekli iç hizmetler dediğimiz bir vampir çetesi var. Ona böyle sürekli okulda gezip sana ceza yazıyorlar. Mesela park edilmemesi gereken bir yere park edemezsin. Yanlış bir yerde sağda solda park edemezsin. Otopark olmayan hiçbir yere park edemezsin. Ya da işte sticker'ının rengiyle uymayan bir yere park edemezsin. Anında ceza.
Peki e, yurtta yaşamak mı, evde yaşamak mı? Onların bir şey durumlarını anlatabilir misin ODTÜ'de? Durum farkını.
Şimdi ben yurtta çok yaşamadım çünkü serserilik <laughs> peşinde olduğum için ben çok hızlı eve çıktım. Şimdi şöyle, ben numaralı yurtlardaydım. Benimki merkez yurtlar diye geçiyor. Bir de daha uzak taraftaki Demiray yurtları var. Onlar birazcık daha pahalı ve birazcık daha yeni. Benim yurdum yüz otuz iki liraydı. otuz günlük. Yani su, elektrik, internet, ne bileyim her şey, her şey için.
Uygun.
Yani günde dört liraya her şey bedava gibi bir şeydi neredeyse.
Evet.
Ama odalarımız gerçekten çok küçüktü. Yani evinizin banyosu gibi bir oda düşünün aşağı yukarı. dört kişi kalıyordu orada. Numaralı yurtlar böyle. Öyle yani fiziksel şartları aşırı iyi değildi bu arada ama temizlik konusunda çok iyi. Ama bakın şimdi şöyle bir problem var. Ya şimdi bir kız yurdunda olduğunu düşün.
Hı.
Herkesin manyak gibi saçı dökülüyor.
Tabii tabii evet.
Bunun ağdası var. Saçlarını yıkıyorlar, saçlarını boyuyorlar, duşa giriyorlar, çıkıyorlar. Yani hani mutlaka bir pislik oluyor. Ama böyle leş burası, Allah'ım insan burada nasıl yaşar? Öyle bir durum asla yok. Çünkü her gün gerçekten etraf temizleniyor.
Hı hı.
Bu arada onun belli saatleri var. Mesela odada uyuyorsun. Temizlikçi ablanın umurunda değil ama hani şak diye odana dalıyor.
Anladım.
Makinayla her yere alıyor. İşte eşyaların mı yerde? Savuruyor her yere falan. Haklılar bir yerde ama yurtta öyle bir özel hayatınız yok. O konuda haberiniz olsun. Normalde on ikiden sonra girmek yasak yurda ama yani çok esnetiyorlar bunu.
Evet. <laughs> Küçük istisnalar.
Küçük istisnalar oluyor. Yani ODTÜ yurtları o konuda öyle manyak değil. Yani ODTÜ şu konuda çok iyi, kadınlar için söylüyorum bunu. Kadın hakları, kadının erkekle eşit olması o kadar gündemde ki. Eğer bir erkek yurdunda o erkek çocuğunun babasını arayıp oğlunuz bugün on ikiden sonra girdi demiyorlarsa, kadın yurdunda da senin anneni arayıp kızınız bugün gelmedi diyemezler.
Doğru.
Onun ne yaparlar? <laughs> O yurdun.
Başkent'in de yurtları çok çok temiz gerçekten. Mediko'nun olduğu yerde yurtlar zaten direkt. Yurtların ayrı bir binası var. Tertemiz, iki kişi kalıyorlar genelde. Bizim saatleri çok sıkıntıydı mesela. Yani hakikaten saat on ikiden sonra giremezsin.
Ha.
Ailen de aranır yani. Dışarıdan da insan sokmak çok sıkıntıydı en son. Ama yani bana soracak olursanız ben yurt hayatı da tecrübe edilmeli. Yurt hayatı tecrübe edildikten sonra eve çıkılması gerekiyor bence ki daha rahat adapte olun ev hayatına diye düşünüyorum.
Evet.
Yani böyle bir tavsiye verebilirim size. Ki sen evde yaşamış bir insan olarak yüzüncü yıl evlerinde üç kişi kaldınız.
Ya, hı hı.
Ee, kaç paraya bir ayınızı idare edebiliyordunuz? Elektrik, su ve kira dahil.
Su ucuz aslında. elli altmış lira aylık su masrafıydı. Elektrik ucuz. O da elli altmış seksen lira falan olsun. İnterneti bir yetmiş lira falan desek. Gaz çok pahalı arkadaşlar. Yani şimdi yüzüncü yıl evleri beş katlılarda, çok katlılarda o kadar eskiler ki hiçbir binada neredeyse mantolama yok.
Hmm, kışın.
Gazla çok fazla para harcıyorduk. Yani bir ayda dört yüz beş yüz lira.
Kışın ekstra oluyordu.
Kışın aynen. Ya şimdi bu söylediğim fiyat size normal gibi geliyor şu an ama aslında olmam değil yani. Biz bir de çok yemek yapan insanlar değildik. Dışarıdan yemek söylüyorduk sürekli.
Hı.
Yemek parası işte ne bileyim sigaran, içkin, eğlencen onlara ayrı. Ama şu an büyük ihtimalle üç kişi kalıyorsan yedi yüz sekiz yüz liraya büyük ihtimalle. Kişi başı.
Gelir.
Aynen.
Bizim çok daha pahalıydı. Hani okulun konumu nedeniyle yakın evler çünkü Yaşamkent'te, Ümitköy, Çayyolu ya da Bağlıca. En uygununu yine Bağlıca'da bulabiliyorsun ev kiraları olarak.
Ha.
Ama öteki türlü yani bir tık daha fazladır. iki bine falan geliyordur bir evin kirası. Ya da yine şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Bahçeli'de ya da Armada yakınlarında da yine evler. yüzüncü yılda falan da yaşıyordu bu arada başkentteki çoğu insan. Çünkü serviste ulaşımda bir sıkıntı olmadığı için Bahçeli'de yaşıyorsan zaten direkt e, Milli Kütüphane önünden servis kalkıyor.
Ha ha.
Yani öyle de bir durum söz konusu olabilir tabii. Yani Bağlıca'ya ya da Yaşamkent'e o kadar kira verebilecek durumunuz yoksa.
Tabii.
İlk girdiğimde hiç bilmiyordum burayı ama sonrasında biz burada takılırken çok eğleniyorduk dediğin yerleri anlat arkadaşlarımıza.
Burayı hiç bilmiyordumluk bir yer yok ama mekanlarda ne yapıldığını bilmiyorsun. Şimdi devrimi duymayan yoktur tabii ki.
Ya tabii o meşhur.
Devrim bir stadyum, kocaman bir yer. İşte içkini alıyorsun arkadaşlarına, müzik şeyini, hoparlörünü alıyorsun, battaniyelerini alıyorsun, gidiyorsun oturuyorsun, sohbet ediyorsun, müzik dinliyorsun, bir şeyler içiyorsun. Böyle bütün stadyumda böyle küçük küçük gruplar aşağılı yukarılı, sağlı sollu oturuyorlar.
Süper bir ortam.
Bütün gece orada içiyorlar, şarkı söylüyorlar, eğleniyorlar falan. Gündüz de çimlerde oturuyor insanlar sürekli. Yine aynı şey. Yemek yiyorsun, sohbet ediyorsun, muhabbet, spor yapabiliyorsun falan. Gıda otoparkı dediğimiz bir yer var. Oranın böyle küçük tontik bir manzarası var. Arabası olanlar falan oraya çekiyorlar. Sandalyelerini atıyorlar, takılıyorlar. Sunshine dediğimiz bir yer var. Eskiden çok daha güzeldi. Sunshine bir kafe gibi bir yer. A dört kapısına yakın. Eskiden orada insanlar içki içiyorlardı. Ve böyle sürekli yani her masada bir iskambil oyunu dönüyordu. Her masada.
Hmm.
Biri batak oynuyor, biri kingi oynuyor, birileri sohbet ediyor, fal bakılıyor bilmem ne. Sonra bizim rektörümüzün değişmesiyle beraber çok fazla yeni kural, yeni yasaklar geldi. Artık öyle şeyler yok mesela.
Mesela mimarlık çatısına falan ben anlatarsam yanlış anlaşılır. <laughs>
Ben ben <laughs> Dökül bakalım.
<laughs>
Eskiden öyle bir şey vardı. Mimarlığın çatısına çıkıyorduk. Sarhoş olunca. <laughs> Bir tane ağaç var mimarlığın önünde.
Aman düşmeyin kuzum. <laughs>
Ağaca böyle basarak mimarlığın çatısına çıkıyordu herkes.
Çok güzel ya.
Çok güzeldi o zaman. Bizim artık hani günlük aktivitelerimizden çıktı öyle şeyler. A iki diye bir yer var.
Hmm, meşhur.
Koronada. Koronada karantina zamanında çok yararlı oldu. A iki bir otopark. Herkes böyle arabasını alıyor, içkisini alıyor. Arkadaşlarıyla gidiyorlar, müzik açıyorlar, sohbet ediyorlar. Birileriyle tanışıyorsun falan filan. Bütün akşam böyle oturduğun açık hava bir yer aslında A iki.
ODTÜ'nün kampüsü kadar başkentin kampüsü canlı değil ama ben çok kızıyordum açıkçası bu işe. Çünkü bizim kampüsümüz de çok güzel gerçekten. Ya ormanlık alanları, böyle çimleri geniş güzel bir kampüsümüz var. İlk başlarda okulun ilk iki senesi falan ben çok vakit geçiriyordum okulda. Amerikan futbol sahası var bizim böyle kocaman. Onun da arkasında böyle çok geniş bir çimenlik alan var. Böyle sandalyelerinizi falan çekip yine aynı devrim gibi oturup içmeceli, eğlenmeceli okul ders sonrasında aktiviteler yapılabilir orada, çok güzel. Terasımız var hazırlığın en üst katında. Kafeterya aslında. Oranın balkona bağlanan kısmı böyle çok geniş. Tüm başkentin manzarasını görüyorsunuz onun üst katında.
Ha.
Ben seviyordum orayı çok. Sonrasında bizim fakültenin, İ B F fakültesi ile hukuk fakültesi ortak böyle bir havuzlu kısmı var. Orası da böyle kocaman bir çimlik alan yine. Biz orada çok fazla kart oynuyorduk yine.
Hmm.
O tarzda etkinlikler olabilir. Umarım siz girdiğinizde, siz gelene kadar yani canlanmış olur bizim kampüs hayatı da. Çünkü ODTÜ'nün ortamı çok daha güzel yani başkentinkine göre. Çünkü bizim insanlar genelde dışarıda vakit geçirmeyi tercih ediyorlar. Öyle söyleyeyim.
Zenginler.
E yani bir, <laughs> bir tık onunla da alakası var.
<laughs>
Seni üniversitenin ilk günlerine yollasalar neyi farklı yapardın? Yani üniversiteyi uzatmak mı?
Ay.
<laughs> Aman kanayan yaraya parmak basıyorum.
Aman. Aman. Benim ODTÜ'de yaptığım en büyük hata, ben bu okulu ciddiye almadım. Şöyle bir sıkıntı yaşandı, kendimi çok zeki zannettim. <laughs> Her şeyi yapabilirim zannettim. Çünkü ben hazırlığı da o kadar böyle bir yerlerimle okudum ki. Ama geçtim en sonunda. Her şey çok kolay, rahat ilerliyordu benim için. Sanki böyle umursamazsam arada derse gidip arada gitmeyip bazen ödev yapıp bazen ders çalışıp böyle lay lay lomla bu okul biter sandım. Okul bana daha üçüncü aydan benim bir... Çok dalga geçtim okulla. Gerçekten ciddiye almadım. Bunu, bunu değiştirmek isterdim.
Evet.
Hep böyle yapabilirim yapabilirim sandım. Benim ilk dönem ortalamam sıfır elli idi. O da İngilizceyi Allah'a şükür yani.
O benim de olağandı.
İngilizce yüz biri B B ile geçtim. Onun dışında bütün derslerim F F'te. altı tane dersten kaldım. Çok kötü, yani çok kötü olmuştum o zaman. O, o kadar güvenmeyin kendinize. Yani ODTÜ'nün sistemi, çalışma tarzı, dersleri o kadar böyle hayvan gibi binecek ki üstünüze gerçekten. Aptala dönüyorsunuz. Göreceksiniz zaten kütüphaneler full, çalışma salonları full, yurtların çalışma salonları, her yer full. İlk başta diyorsun ki ya ne çalışıyor ya bu kadar bu insanlar, mal mı bu insanlar, on gün ne çalışıyorsunuz falan deyip ben bir gün çalışıyordum sınava.
Meğersem on gün çalışmam lazım.
O, aynen kanka, on gün çalışmazsan bu okulu bitiremezsin işte.
Evet.
Onu çok iyi anlayacaksınız. Umarım benimki gibi bir hata yapmazsınız çünkü okulu toparlamak çok fazla vaktimi aldı. Bir de En önemli şey bu bence. Derslerinizi bilin. Hangi dönem hangi ders açılıyor, neyi ne zaman alabiliyorsun, açılma koşulları ne? Çünkü bak ODTÜ'nün en büyük sıkıntılarından biri kimse sana yardım etmiyor kanka. Ders seçimi günü bir geliyor, bilgisayar önünde registration sayfasına giriyorsun, ne yapacağın hakkında hiçbir fikrin yok.
Hı hı.
Ders nereden eklenir, ders kodları nerede, hangi dersi eklemeliyim, ben hangisini alabiliyorum, hiçbir şey bilmiyorsun.
Kaos yaşanıyor.
Aynen. ODTÜ insanların her şeyi kendi başına öğrenmesi, kendi başına çözmesini isteyen bir okul. Akademik hayatınızla ilgili her şeyi kendi kendinize böyle kazıyarak öğreniyorsunuz. Kimse yardım etmiyor size. Yani Berfin olmasaydı benim yanımda ben kayıt yaptırmaya nereye gidilir, internet nerede çekiyor, hiçbir şeyle ilgili hiçbir fikrin yok.
Hmm. Sıkıntıydı bunlar yani sizde.
Evet, lütfen bilen birini bulun ki size yol göstersin, yoksa çok bocalarsınız.
Ben de kendi adıma şunu söyleyebilirim. Amerikan Edebiyatı'nın ikinci sınıfının bir ilk döneminde bölümü bırakıp tekrar hazırlanıp uluslararası ilişkilere girdim yine başkentte. Ben iki bölüme de burslu girerek iki bölümde de burs düşürdüm. Aslında çok da zor değildi de yani eşeklik ettiğim için ben. Üç dönem kümülatif ortalaman ikinin altına düşerse şak diye bursun kesiliyor, sıfıra düşüyordu.
Ha.
E, eşek değilsen ikinin üstüne tut deme diyordum ben de. Ya ben de aynı şekilde kendimi çok zeki zannettim. Yaparım dedim falan. İlk sene derslere bile girmedim. Paso böyle kart oynuyorum, eğleniyorum falan derken.
O zamanlar tam Ecem'in bizle tanıştığı zamanlar.
Evet. <laughs>
Ha, biz okulu ne kadar ciddiye almıyorsak Ecem Doğan böyle ODTÜ pasif içici oldu bir anda.
Evet.
Sürekli oyun oynuyoruz, geziyoruz ve tozuyoruz.
Bu şekilde geçti.
Sonra herkes tersini gördü ama yani.
Evet. Ya bırakıp tekrar girdim, yine aynı hatayı yaptım. İkinciye yapmaz bari insan diye. Şunu söyleyebilirim. Çok daha dolu okunabilirdi.
Aynen.
Vakıf üniversitelerine zaten bir ODTÜ ya da bir devlet üniversitesi gözüyle bakılmadığı için bir ön yargı var iş hayatında. Dolayısıyla kendinizi ne kadar doldurursanız eğer iş hayatında bunun faydasını göreceksiniz. Onun için ot gibi okumayın.
İkimiz de size verebileceği en büyük tavsiye bu. Üniversite hayatını gerçekten lütfen ot gibi okumayın. Bizim var öyle çevremizde insanlar, yani robot gibiler. Sadece ders çalış, uyu uyan, ders çalış, uyu uyan. Üniversite bu değil. Ha, üniversite belki sadece bizim yaptığımız <laughs> şey de değil.
Kes, o da değildi zaten. Ola-
Ama ara yolunu bulmanız lazım bir şekilde.
Evet. Gönüllü stajlara başvurabilirsiniz.
Aynen.
Olabildiğince stajlarla görün. Yani ne istiyorsunuz, iş hayatınızı hangi departman üzerine inşa etmek istiyorsunuz. Stajda bunları görebildiğiniz için çok önemli.
<laughs> Ben mesela artık şeye inanmıyorum. Şirketler sizin sadece not ortalamanıza, hangi dersi A ile verdiniz, hangi dersi ne kadar yüksek notla geçtiniz, gerçekten buna bakmıyorlar. Üniversitede ne yaptınız, nasıl geçirdiniz, işte gönüllülük programlarına katıldınız mı? AIESEC, Erasmus, herhangi bir şey ile yurt dışına gittiniz mi? Gönüllü stajlar yaptınız mı? Hangi topluluklardaydınız? Nasıl bir sosyal hayatınız vardı? Bunları gerçekten önemsiyorlar. Bir sürü topluluğa gidin, her topluluğun tanışma toplantısına gidin, sportif faaliyetlere katılın. Ya elinizden geldiğince gerçekten bu üniversite sizin için burada var. Böyle onun suyunu çıkarana kadar onun her şeyini kullanmaya çalışın bir üniversitenin.
Etinden sütünden faydalanın.
Bizim size verebileceğimiz üniversiteyle ilgili en büyük tavsiye bu.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik hep birlikte. Şimdi bu video bizim neyimize yaradı, biz online eğitim alıyoruz demeyin.
Evet.
Eninde sonunda güneşli günlerde buluşacağız. Okullar açıldığında faydanıza, ya işinizi görür diye düşünüyoruz bu verdiğimiz bilgiler.
Biliyoruz hepiniz bu çiçek gibi sararıp soldunuz.
<laughs> Korona döneminde.
iki bin yirmi yıkılan hayaller. Umarız ikinci dönem okullar açılır ve anlattığımız şeyler çok işinize yarar ve hepinizle devrimde bir bira içerken görüşüyor oluruz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Sizi seviyoruz.
Siz, sizi çok seviyoruz.